Selam. Nasılsın canım? Işığa bassana, yüzünü daha net göreyim. Böyle çok görünmüyor. Heh, şimdi oldu aşkım işte. Ben de ders çalışıyordum EBA TV'de, şimdi reklam girdi. Aynen aşkım. Yarın saat 9'da buluşalım mı?
Tabii olur.
Uygun olur musun?
Olurum.
Tamam. Oteli biliyorsun zaten aşkım. Gelirsin direkt, problem yok. Yarın benim dersim de yok. Hani öğretmenim izin verdi dedi. Sen çok yoruldun dedi bugün. Dedi git dedi şey hani yarın dinlen dedi işte. Sağlıklı beyin, sağlıklı performans hani ders şeyi. Yarın dersim yok yani.
Otele nasıl geleceğim? Alırlar mı beni?
Hı hı, misafir olarak giriş yapabiliyorsun aşkım.
Mahmuna'nın yanına mı çıkacağım? Ne diyeceğim?
Efendim?
Mahmuna'nın yanına mı gideceğim? Ne diyeceğim?
Aynen, resepsiyona geldiğin zaman Mahmuna gün görmezin misafiriyim dersen yardımcı oluyorlar.
Tamam. Kalabilir miyim otelde?
Evet, misafir olarak bir gün kalabiliyorsun aşkım.
Tamam o zaman yarın gece beraber.
Tamam. Saat kaç gibi? 9-9.30.
9'da gelirim ben.
Beni beğendin mi peki bu halde?
Harika.
Efendim?
Harikasın.
Duyamıyorum.
Harikasın diyorum.
Harika mıyım gerçekten?
Yemin ediyorum.
Yemin mi ediyorsun?
Evet. Sen nasıl buldun?
Bunları senin gibi yakışıklı bir erkekten duymak hoşuma gitti. Yani ben de seni güzel, yakışıklı buldum.
Teşekkür,
Tarzsın, karizmatiksin. Zaten keltoş erkekleri direkt ben çok beğeniyorum. Parlak keltoş erkekler.
teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biraz vücudunu görebilir miyim?
Efendim?
Vücudunu biraz görebilir miyim?
Anlamadım.
Vücudunu biraz görebilir miyim diyorum.
Vücudumu mu?
Evet.
Göstereyim.
Ver. Göğüslerini açar mısın biraz?
Beğendin mi?
Harika.
Beğendin mi aşkım?
Evet, harika.
Nasıl buldun vücudumu?
Güzel.
Teşekkür ederim. Oh my god, salatalık mı o?
Evet. İster misin?
Ben de seni boydan göreyim o zaman.
Hı?
Kusura bakma, ben heyecanlanınca böyle oluyorum. O nasıl bir salatalık ya? Mama.
Beğendin mi?
Mama. Mama. Mama.
Mahmuna.
Efendim kocacığım.
Beğendin mi?
<laughs> Beğendim.
Yiyor musun?
Evet, istiyorum.
Ne yapacağım?
Mama.
Yiyecek mi?
Hı hı.
Açayım mı?
Hı hı.
Nereye gittin?
Dur dur. Bekle.
Yok.
Heh. Geldim aşkım. Mama. Muş.
Ne oldu?
Bum bum. Su. Su içtim. Su bitmişti. Su.
Yakın mısın sen otele şimdi? Şimdi gel istersen.
Yok, şimdi gelemem.
Ama niye?
Geç oldu.
Uyumayacaksın ama sen sanki.
Evet, uyumayacağım.
O zaman gel.
Sabah gelirim.
Beni beğendin mi? Doğru söyle.
Yemin ediyorum beğendim.
Efendim?
Yemin ediyorum beğendim.
Yani felçli olman problem değil değil mi senin için? Bak bir de sağdan bak.
Yok. Yok yok değil.
Bu da soldaki halim.
Harikasın.
Efendim?
Harikasın diyorum.
Teşekkür ederim.
Kimseyle görüşüyor musun?
Yani evet, birkaç tane böyle düzenli görüştüğüm var. İşte yarın babam engelli maaşı almaya götürecek beni. Hani öyle. O engelli maaşı verecek olan kişiyle görüşüyorum ben hani şu anda sadece.
Yürümende sıkıntı var mı?
Hayır hayır, yürümemde bir sıkıntı yok. Şey alt mekanizma sağlam, onda problem yok. Sadece yüzümde şey oldu. İşte strese girince ben böyle boynum falan morarıyor. Şöyle görüyor musun? Hı.
Yok.
Böyle strese girince benim cildim renk değiştiriyor.
Sanki emmişler boynunu.
İşte o renk değiştiriyor. Hani böyle bademciklerim falan böyle stresten oluyor. Ama hani ben şey altımı bağlıyorum. Hani onu baştan söyleyeyim sana. Problem olur mu senin için?
Tamam.
Ebru abla hoş geldin. Efendim?
Olmaz olmaz.
Ya bez bağlıyorum, bilgin olsun.
Tamam, sıkıntı yok. Ne olur hocam? İnsan hali, insanlık hali.
Sleepy bağlıyorum. Sleepy. Hep daha iyisi.
Hı.
Eminsin değil mi? Bak problem yok. Doğru söyle.
Yemin ediyorum. Olsa konuşmayız zaten. Ben çok beğendim gerçekten.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum bak.
Neyimi beğendin mesela en çok hani?
Ne bileyim yani dürüstlüğünü beğendim. Kameranın arkasında
Duruşumu. Evet.
Cana yakın. Cana yakın. İştensin.
Teşekkür ederim.
Tatlısın.
Öyleyimdir. Hı?
Çok tatlısın.
Tatlıyım. Evet, çok tatlıyım. Doğru.
Ben de tatlıyı çok severim.
Tatlıyı seviyor musun?
Evet.
Ben de.
He?
Ben de. Oruç tutacak mısın peki?
Yok, tutmuyorum.
Tutmayacak mısın?
Yok. Ben
Ben Müslüman değilim ki.
değilsin.
Ben Budistim.
Ama çok şekersin ya.
Şeker miyim gerçekten?
Yemin ediyorum.
Bak bu MHP, bu da heavy metal. Bu MHP oluyor. Ulu Kurt, milliyetçi.
Evet.
Bu da heavy metal, rockçı. Yeah, yeah, yeah. Bu da oh yeah. Bunu biliyorsun değil mi? Ben yeni öğrendim. Arkadaşım öğretti okulda.
Bilmiyorum, yeni öğrendim. Senden öğreneceğim çok şey var, çok şey var galiba.
Evet, olabilir aşkım. Hangi partilisin sen?
Ben seninle tek MHP.
Bıyıklarından anlamalıydım zaten MHP'li olduğunu.
Evet yani.
Ebru abla.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Ben seninle tek eşlilik yaşamak isterim.
Nasıl anlamadım aşkım?
Seninle tek eşlilik yaşamak isterim. Yani kimseyle görüşmeni istemem.
İkimiz mi? Beraber mi yaşayalım?
Yani sürekli görüşmek isterim yani seninle. Başkasıyla görüşmeni istemem.
Ya.
Evet.
Tek eşlilik ne oluyor? Ben tam olarak anlamadım hani.
Ne?
Tek eşlilik hani nasıl oluyor? Ben anlamadım. Türkçe'ye çok fazla şey değilim, hakim değilim.
Yani karı koca gibi olalım ikimiz.
Ha öyle istiyorsun.
Evet. Kimseyle görüşmeni istemiyorum. Seni ben paylaşmak istemiyorum başka.
Ama aşık mı oldun bana yani?
Galiba.
Öyle deme, şımartma beni, kurban oldum.
Yok, niye şımarık? Gerçekten
<chuckles> Kusura bakma, böyle güzel sözler duyunca biraz heyecanlanıyorum.
değiyor ama sana. Gerçekten güzel.
Teşekkür ederim. Ama peki benimle neden tek eşli hani karı koca olmak istiyorsun ki? Yani benim şu anda bu halimle kabul edebilecek misin beni? Hem altıma bez bağlıyorum. Hani kanalizasyon çukurum sürekli tıkanıyor. Yüzüm felç. Hani stresten cildim renk değiştiriyor.
Olsun, ben seni her haline kabul ederim.
Belki yarın engelli maaşı bağlayacaklar bana hani. Beni bu halde kabul edecek misin?
İnşallah. Tabii ki. Neden olmasın?
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum.
Ay kurban olurum ben sana. Senin gibi erkekler kaldı mı piyasada ya?
Demek ki varmış.
Demek ki varmış değil. Bir tane varmış. Ona da ben denk geldim. Özel değilse karından neden boşandın?
Evet. Anlaşamadık.
Çocuk var mı?
3 tane var.
3 tane mi?
Evet.
O maşallah.
Senin gibi
Bir tane de senden olsun.
benden mi olsun?
Evet.
Ama benim bir tane deliğim var. İki tane yok ki.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Oradan çıkan şey belli. Ok. Çocuk çıkmıyor ki oradan.
Yani. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu canım?
Sen benden çocuk istiyorsun ama benim bir tane deliğim var. Ben sana çocuk veremeyeceğim.
Ya,
Annelik duyguma dokundun.
şaka yaptım ya. Şaka yaptım.
Annelik duyguma dokundun.
Şaka yaptım. Özür dilerim. Yapma böyle bak. Böyle yaparsan ben de üzülüyorum bak. Bir tanem. Bir tanem.
Sigara mı yaktın sen?
Evet. Sen içiyor musun? İyi, en güzeli. Odanı göstersene biraz.
Ha?
Odanı göstersene bir.
Göstereyim bekle. Böyle.
Bayağı güzel.
Şey benim babam milletvekili. Kral dairesi burası.
Neresi Yatak odasını gösterir misin?
Dur gösteririm onu birazdan bekle. Şey babam milletvekili bu arada problem olur mu senin için?
Olmaz.
Ha, gizli kalırız değil mi hani çünkü şey olmasın.
Zaten ben gizlilik istiyorum.
Ya
Otelde biliyorlar mı seni? Otelde seni biliyorlar mı?
bilmiyorlar benim şey delikli tavuğu olduğumu.
Peki otele gelen oluyor mu hiç?
Babam şu an Türkiye'de değil Uganda'da. Uganda'da milletvekili.
Anladım. Peki otele daha önce kimseyi çağırıyor muydun?
Hı, birkaç kişiyi çağırdım. Şey babam Uganda'da milletvekili. Beni Türkiye'ye okumaya yolladılar Elazığ'a.
Anladım.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım.
Nasıl erkeklere ilgi duymaya başladın peki özel değilse merak ettim. Bu arada normalden konuşalım mı normalden?
Yıllar önce.
Arayayım WhatsApp'tan.
Olur.
Heh.
Tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ağzım ağrıdı. <laughs> Ciddi ciddi ağzım ağrıdı. Normalden konuşayım bari. Ağzım yana kaymaya başladı. Farkında mısınız konuşurken? Aa, ay rezillik. Adam bu halime aşık oldu resmen. İnanamıyorum.